Samsun'un Yakakent ilçesi sınırlarında keşfedilen Cevizdibi Kanyonu turizme kazandırılmaya hazırlanıyor. Şimdilik ziyaretlere kapalı olan kanyon muhteşem doğasıyla görenleri hayran bırakıyor.
Karadeniz bitki örtüsünün tüm güzelliklerini bünyesinde barındırıyor. Samsun'daki Cevizdibi Kanyonu en iyi turizm rotalarından biri olmaya aday.
Şu anda Cevizdibi Kanyonu'ndayız ve burası yaklaşık yedi kilometrelik mesafesi olan bir kanyon. Bir bölümünü yürüdük. Şimdi bir bölümünü yürümeye devam ediyoruz. Önümüzde daha güzel görüntüler var.
Kanyon ilçe merkezine on üç kilometre uzaklıkta Asmapınar Köyü sınırları içerisinde bulunuyor. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar sonrası kanyona yoğun ilgi var. Ancak parkur ziyaretçileri zorluyor. Cevizdibi daha çok profesyonel sporculara hitap eden bir kanyon.
Herkesin gelip de e, yürüyüş yapabileceği bir rota değil. E, çeşitli önlemler gerekiyor. E, derin olan yerler var, kayalık alanlar var, kayaların kayganlaştığı noktalar var ve hiçbir şekilde telefon çekmiyor. Normalde parkur yedi kilometre, üç buçuk kilometresi dere içinden, ondan sonra zorlu kısım başlıyor.
Çok basit gibi görünen ama ciddi manada da riskli bir kanyon. Çünkü dönem dönem iki üç yerde boyu geçen yerler var. Kaya tırmanışı yapmanız gerekiyor, yan geçiş yapmanız gerekiyor. Gerçek manada profesyonelce bu işi yapan insanların yeri.
Kanyonda dar alanlar, derin noktalar ve kayma riski olan bölgeler var. O nedenle yürüyüş sırasında ip, kaymayan ayakkabı ve yedek kıyafet gerekiyor.
Şu anda kanyonun en kritik noktalarından birindeyiz. Çünkü burada su seviyesi yükseliyor. Yani insan boyunu geçiyor. Dolayısıyla burayı geçecek ekipler bir takım tedbirler almak durumunda. Şu anda ekipten bir kişi geriye kadar yüzdü. Oraya bir ip bağladı ve ekibin geri kalan kısmı bu ip vasıtasıyla karşı tarafa güvenli bir şekilde geçmiş olacak.
İçinde küçük şelaleler, göletler bulunan Cevizdibi Kanyonu, ilçenin turizm potansiyelini artıracak doğa harikası bir yer. Hem güvenlik hem de yangın riski nedeniyle kanyona girişler şimdilik yasak.
Gelişmeleri aktardık. Hoşçakalın efendim.